Evet arkadaşlar, 12. haftamızda da Türkiye'deki dış kuvvetlere devam ediyoruz. Şimdi bugün işleyeceğimiz dış kuvvet ilk etapta karstik yapılar, karstik şekiller. Şimdi bunlar biliyorsunuz arkadaşlar kalker yani kireç taşı, jips, kaya tuzu ve dolomit gibi suda çözünebilen kayaçların olduğu yerlerde oluşuyor. Bunların oluşturduğu yapılara karstik şekil, bu tip alanlara da karst topografyası diyoruz. Ve haritada da gördüğünüz gibi karst topografyası Türkiye'de özellikle Akdeniz bölgesinde geniş alanlar kaplıyor. İşte Teke Yarımadası ki şudur, Taşeli Yarımadası şurası, Göller Yöresi gibi. Ama bunun yanında işte görüyorsunuz Sivas tarafında, işte ne bileyim Çankırı tarafında, işte Zonguldak, Bartın tarafında, yani değişik yerlerde de var ama ağırlıklı olarak Akdeniz bölgesinde olduğunu belirtelim. Şimdi karstik şekillerin iki türlü oluştuğunu biliyoruz. Bir, işte suyun yaptığı eritmelerle ki bunlara aşındırma şekli diyoruz. Öbürü de o kireçli suyun çökelmesi ve suyun buharlaşması oluşan biriktirme şekilleri. Neydi aşındırma şekilleri? Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara, kör vadi. Bunlar aşındırarak oluşuyordu. Kireçli su çökelince de sarkıt, dikit, sütun ve traverten meydana geliyordu. Burada hemen bir sorumuz var. Karstik şekiller Türkiye'de nerelerde yaygındır? Deminki haritamızı hatırlarsanız arkadaşlar, özellikle Akdeniz bölgesinde, yani Taşeli Yarımadası, Teke Yarımadası, Göller yöresinde yaygın olduğunu vurgulamıştık. Çünkü buralarda söz ettiğimiz kalker, jips gibi kayaçlar bir hayli fazla. Şimdi lapya neydi lapya? Karstik şekillerin en küçüğüydü. Şöyle 1-2 santimlik oyuklarda erimeyle oluşuyordu. Bunlar tabii ki kalkerin çok olduğu Toroslar'da, yani Akdeniz bölgesinde yaygın. Dolin neydi? Lapyaların aralarının genişlemesiyle oluşuyordu. 5-10 metre çapındaydı. Dolayısıyla yine Akdeniz bölgesinde lapyalar eriyor, araları düzleşiyor ve dolinler meydana geliyor. Uvala'da hatırlarsanız dolinlerin birleşmesiyle oluşuyordu. Dolayısıyla yine bu da aynı bölgede olacak. Yani çoğunlukla Akdeniz bölgesinde. Polye neydi? Karstik şekillerin en büyüğüydü. Oluşumunda hem çözünme olayları hem de epirojenez etkiliydi. Bunlar bayağı geniş çaplı alanlardı. İşte bunlar da Akdeniz'de bakın Elmalı, Kestel, Tefenni, Acıpayam, Gembos. Tabii Ege'ye de doğru kayıyor. Bunlar bayağı geniş alanlar. Hatta bunların içerisinde diğer karstik şekillerin olduğunu da daha önceki derslerimizde söylemiştik.
Obruk işte mağaraların tavanlarının böyle mağaranın tavanının çökmesiyle oluşuyordu. Böyle kuyu şeklinde oluşuyordu. Ki bakın gayet güzel. Hatta bunun içinde sular da birikmiş ve gördüğünüz gibi bir obruk gölü meydana gelmiş. Bunun tabii en güzel örnekleri Silifke'deki, Mersin'deki cennet cehennem obruklarımız. Ama Konya tarafında da özellikle o kurak olan Karapınar yöresinde de yani 300'e yakın obruk var. Yeraltı sularını artezyenlerle çektikleri zaman mağaranın içindeki su bitiyor ya da azalıyor. Ağırlığı taşıyamayan mağara çöküyor ve obruklar meydana geliyor. Demek ki Akdeniz'de ve Konya civarında obruklarımız var. Düden nedir? Yüzey sularının yer altına battığı ya da tekrar yüzeye çıktığı alanlar. İşte bunlar da yine karstik arazilerde yani özellikle Akdeniz'de yaygın olan yapılar. Şimdi sonuçta burada bir şeyi vurgulamış olduk. Karstik şekiller ağırlıklı olarak Akdeniz bölgesinde. Ege'ye doğru da kayıyor. Başka yerlerde de var ama sonuçta soruların büyük bir bölümünde Akdeniz'le ilgili alanları işaretlemek doğru cevabı bulmamızı sağlayacaktır. Hemen bir sorumuz var. Obrukların oluşma nedenini belirtin demiş. Az önce anlattığım yer altındaki mağaraların, değil mi? Mağaraların tavanları eriyerek çöktüğünde obruklar meydana geliyor. Çoğu zaman da insanlara bağlı olarak obrukların oluştuğunu söylemiştik. Yeraltı sularını çektiklerinde bu manzarayla karşılaşıyoruz. Mağara yine karstik şekillerden biri. Yeraltı sularının aşındırması ve eritmesiyle oluşuyor. Antalya Karain Mağarası. Yine Alanya'da Damlataş turistik bir mağaradır. Gidenleriniz olmuştur. Antalya'da Beldibi Mağarası, Burdur İnsuyu Mağaraları. Yani Türkiye'de mağaralarda demin anlattığım gibi çoğunlukla Akdeniz bölgesinde. Travertenler tabii çok önemli turistik arazilerimiz. Karstik arazilerde o yüzeydeki suyun buharlaşması ve kirecin çökelmesi oluşuyor. Merdiven gibi çok hoş bir yapı. Denizli'de travertenlerimiz olduğunu biliyorsunuz. İşte Antalya, Kepez, Bursa, Çekirge'de var ama tabii traverten deyince akla Pamukkale travertenleri geliyor arkadaşlar. Sarkıt, dikit, sütun işte hatırlayacaksınız. Mağaralarda tavandan aşağı oluşan kireç birikintisine sarkıt diyoruz. Yukarıdan damlıyor, aşağıdan birikiyor, dikit oluşuyor. Bunlar birleştiği zaman da sütun oluşturuyorlar. Yine bunların da mağaraların içinde olduğunu tahmin ettiğimize göre Akdeniz'de sarkıt ve dikitlerin bulunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şimdi gelelim Türkiye'deki buzul şekillerine. Şimdi normal koşullarda orta kuşak ülkelerinde buzul oluşması beklenmez enlem etkisiyle ama Türkiye gibi engebeli ülkelerde ve yüksek ülkelerde, engebeden ziyade yüksekliğin fazla olduğu ülkelerde buzul şekilleri bulunabilir. Türkiye'de hem günümüzde buzul şekilleri oluşuyor çünkü hala yüksek dağlarda buzullarımız var. Hem de geçmiş jeolojik dönemlerde Türkiye buzul istilalarına uğradığı için buzul şekilleri meydana gelmiş. Haliyle 3000 metrenin üzerindeki alanlarda bugün buzul şekillerinin hala oluşmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi demiş ki ülkemizde alçak sahalarda buzul şekillerinin görülmeme nedeni işte mutlak konum. Yani bizim ülkemiz normalde böyle işte örtü buzulları, icebergler falan bunların bulunduğu bir ülke değil. Yani biz kutba yakın değiliz ama yüksek bir ülke olduğumuz için bir takım buzul şekilleri dağların yüksek kesimlerinde var. Erimeyen yerlerde bunları görebiliyoruz ama tabii ki alçak yerlerde olmaz çünkü biz orta kuşaktayız arkadaşlar. Gelelim Türkiye'deki buzul alanlarına. Bakın haritada göstermiş, dikkatinizi çekiyordur. Hep yüksek kesimler. Mesela Bolkar Dağları'nı örnek vermiş. Ala Dağları, Erciyes'i değil mi? Ya da işte Karadeniz'de mesela Kaçkar Dağları, işte ne bileyim Cudi Dağı Doğu Anadolu'da, Akdeniz'de yine Bey Dağları, bu tip yerlerde buzul şekillerine rastlamak mümkün arkadaşlar. Torosların yüksek kesimlerinde bunları tabii ki demin anlattığım gibi görebiliyoruz. Hangileri var? İşte sirk gölleri var. Ne olduğunu konuşacağız. Buzul vadileri var. Sirk çukurları var. Bunlara ülkemizde rastlamak mümkün. Sirk gölü neydi? Önce sirk çukurunu bir tanımlayalım. İşte çukurlara yerleşmiş buzullara sirk gölü diyorduk yüksek kesimlerde. Bu çukurlardaki buzullar eridiğinde ya da yağmur suları buralara dolduğunda sirk gölleri oluşuyordu. Buzul vadileri de dağdan inen buzulların ki yer çekiminin etkisiyle bir buzulun yılda 5-6 metre yer değiştirdiğini söylemiştim. Geçerken o araziyi kazıyor, parçalar koparıyor ve buzul vadileri açabiliyor. Tabii ki bunlar az önce söylediğimiz yüksek dağlık alanlarda. Evet, gelelim Türkiye'deki dalga ve akıntıların oluşturduğu şekillere. Falezin ne olduğunu biliyoruz. Falez deniz kenarındaki uçurumlar derin kıyılarda oluşuyor. Güçlü dalgalar tarafından açılıyor. Dağların kıyıya paralel olduğu bölgelerde çok daha yaygın. Ve bakın Antalya'da falezler oldukça meşhur ve bir de tabii turizm açısında çok büyük görselliği olan bir yapı bu. Yani deniz bir bakıma böyle ayaklarınızın altında oluyor.
Ama tabii sadece Akdeniz'de değil, Karadeniz'de de falezler var. Özellikle Doğu Karadeniz'de ve Batı Karadeniz'de ama Orta Karadeniz'de olmaz. Orası sığ. Aynı şekilde Adana tarafında da olmaz. Derin kıyılar olacak. Yani kıyıda güçlü dalganın olması için kıta sahanlığı dar olan derin kıyılar olacak arkadaşlar. Burada bir soru vermiş. Demiş ki Türkiye'deki buzulların bulunduğu 3 tane dağ adı istiyor. Demin de söylemiştik. İşte Akdeniz'de Toroslar üzerinde işte Bolkar Dağları gibi ya da İç Anadolu'da Erciyes, Karadeniz'de Kaçkar Dağı dedik. İşte Giresun Dağları gibi ya da bu Hakkari yöresinde Cudi Dağı'nda falan buzullarımız var. Türkiye'nin 3 metreden yüksek kesimlerinde hala buzulların bulunduğunu hatırlıyoruz. Gelelim dalga biriktirme şekillerine. Bunların sığ kıyılarda olduğunu söylemiştik. İşte hatırlayacaksınız arkadaşlar. Mesela kumsal, kıyıdan koparılan malzemenin sığ alanlarda birikmesi oluşur. İşte Antalya'da Lara ve Konyaaltı plajları son derece güzeldir. Kıyı setleri deniz tabanında biriken malzemelerin sığ kıyılarda birikmesiyle meydana geliyorlar arkadaşlar bu kıyı setleri. Tabii bunların böyle hani küçük olanlarına mesela şu böyle yani şöyle şekilde daha iyi anlatabilirim diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şurası şöyle deniz diyelim arkadaşlar. Şuradan şöyle kumul geliyor böyle. Küçük kum yığınları, kumul demeyelim yanlış anlaşılır. Dalgaların getirdiği kumlar birikiyor. Bunun küçük olanlarına kıyı oku diyoruz. Biraz daha böyle uzun olanlarına kıyı kordonu diyoruz. Tabi bu kıyı kordonu koy ve körfezin önünü kapatırsa lagün meydana geliyor. İşte İstanbul'daki Büyükçekmece, Küçükçekmece gölleri birer lagün. Yine İstanbul'daki Durusu Gölü, diğer adı da Terkos Gölü bir lagün. Koy ve körfezin ağzının kıyı oklarıyla kapanması sonucu meydana geliyor. Tombolonun ne olduğunu hatırlıyoruz. Kıyıya yakın bir adanın yine şekilde görelim şöyle arkadaşlar. Şurada bir ada var. Şöyle bir ada var. Buradan böyle o kumlar, hani kıyı okları bu adayı böyle karaya bağladığında tombolo oluşuyor. Bakın işte Marmara Denizi'ndeki Kapıdağ Yarımadası ve Sinop'taki en kuzey burun, yani ince burunda nedir? Bir tombolodur. Bunu da rahatlıkla söyleyelim. Çünkü bunlar da karşınızda çıkacaktır arkadaşlar. Evet, deniz kulağı yani lagün az önce de anlattım. İşte koy ve körfezin ağzının şöyle kıyı oklarıyla kapanmasıyla meydana geliyor. Burada bakın işte kıyı okunu da göstermiş, lagün de göstermiş. Yine aynı şekilde bir tombolo adanın kıyı oklarıyla karaya bağlanması sonucunda meydana gelmiş. İşte verdiğimiz örnekler. Marmara Denizi kenarındaki Büyükçekmece, Küçükçekmece gölleri. Karadeniz kenarında, Marmara'nın Karadeniz kenarındaki Terkos yani Durusu Gölü birer lagündür. Tombolonun örnekleri neydi?
Hatırlayan var. Marmara Denizi'ndeki Kapıdağ Yarımadası ve Sinop İnceburun. Evet, bizden de bunun örneklerini istemiş. Söylemiştim, bir kez daha tekrar edeyim. Nedir? Marmara Denizi'ndeki Kapıdağ Yarımadası ve Sinop İnceburun bu tombololara en güzel örnekler arkadaşlar. Evet, bu dersimizde de neyi gördük? Türkiye'deki karstik şekilleri, Türkiye'deki buzul şekillerini ve Türkiye'deki dalga aşındırma biriktirme şekillerini gördük. Diğer haftalarda, diğer videolarda buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.